Minişler anasınıfında iyi seyirler. Öf öğretmenim, yemek saati ne zaman bitecek? Çocuklar sıkıldınız mı? Benim bildiğim kadarıyla hiçbir öğrenci yemek saatinde sıkılmıyor.
Bir oğul kaybetmek anlatamam Mazhar.
Ama ben sıkıldım. Bir an önce oyun oynamak istiyorum.
Her gün, her saniye imkansız olduğu bildiğin bir şeyi avuçlarında tutmaya çalışmak.
Ha? Hı. Oyun saati biraz etkili. Evet, evet, evet. Hem ben size bayıldım. Bence hiç bitmesin yemek saati.
Herkes hayatına devam ederken o bu kara toprakta
Hı. Tabii size göre kolay. Laf, laflarınız her yere saçılır yani. Küsüm ben sizle.
Ne bilsem babanızla ilgili konuşurken ne düşündüm biliyor musun?
Ben yatacağım. Dur.
Annelerin kahramanı
Biz çok kırmızı oldu.
Hepsini öyle kalıyor.
Çok korkuyorum. <laughs> Anne, anne.
Belki de o güzelim kafasının içindeki ses de sensin Mazhar.
Çocuklar, size öyle gelmiştir. Hadi bakalım yemek saati bitiyor. Of öğretmenim, hayır. Şu yerine gelen kızın ne bir gıcık ne bir gıcık var ya. Sinirimi bozuyor. Aynen benim de. Çok gıcık biri. Bence de çok gıcık biri. Bence de. Düşebilirim ama. Aa, bak düşebilirim dedim. Hemen düştüm. Aa, yine kalkamam şimdi. Kalktım. Ya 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 ya. Ya ya ya. Korkuyorum. Çok karanlık bu yaşam. Hmm, bence biz boyama yapalım. Bence de boyama yapabiliriz. Kitapları gidip alayım. Şöyle. Aa, kayboldum.
Kurtardım. Ne oldu? Sana çok güzel haberlerim var.
Ha, ışıklar mı kesildi?
Ramo'nun işi bitti.
Öğretmenim ne oluyor? Aa, ışıklar kesildi. Hiçbir şey gözükmüyor.
Polisler niye peşindeymiş?
Neredesiniz? Çok korkuyorum.
Ramo da yine oradaymış.
Işıkları açın.
Görevleri gördün mü?
Anne, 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 anne. Durun çocuklar, kaybolacaksınız. Of, of, of.
İşte benden güzel haberlerim.
Aa, biraz sonra geçer bu şimdi.
Nasıl görmüş mü adam Ramo'yu?
Geçer mi sence bu? Geçmez.
Görmemiş.
Doğru düzgün konuşun bakın çocuklar. Ana sınıfındayız, kreşteyiz diye yani bir şey yani.
Çok güzel, şahane.
Işıklar kesildi. Tabii bir şey yapamazsın.
Aradın mı?
Du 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 du.
Aramızda.
Işıklar geri geldi.
Sonra
Çok güzel hissediyorum. Çocuklar saçmalamayın. Ha, ben de buraya geldim vallahi. Yani ben buradan kitabımı alacaktım. Kitapları şöyle al alabilirsem. Eh, alamıyorum. Şu kitabı alacağım. Boyama yapacağım. Aldım. Bu kitaplar çok hoşuma gidiyor. Neymiş? İsmi ne? Bakalım. Öğretmenim şey okuyamıyorum da oku okuyabilir misiniz? Dur dur bakayım tatlım. Dur bakıyorum tatlım bakıyorum. Benim hayal dünyam. Kitap almışsın. Şu an serbest saatteyiz. İsteyen yemek yesin. İsteyen piyano çalsın. İsteyen boyama yapsın. İsteyen öğretmenler benim koltuğumda dursun. İsteyen bunun gibi uyusun.